Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle Hatay İskenderun'un Gültepe Mahallesi'ndeki ikinci etap toki evlerinin yapım aşamalarını gösteriyorum. Böyle ee, bakın yapımlar devam ediyor. Hızla devam ediyor. Depremden sonra bu şekilde biraz hızlı bir şekilde devam ettiriyorlar. İnşallah bir an önce de biter ee, ve depremzedeleri de yerleştirirler bu toki evlerine. Hala bakın inşaat halinde olanlar var. Bitmiş olanlar da var. Ee, bu kısımlarda inşaat halinde olanları çektik böyle yol üzerinden geçerken. Bakın buradakiler bitmiş olanları. Ön kısımda da devam edenler var. Burada yeni temel atılıyor. Bakın böyle diğer toki evlerini de buradan biraz gösterelim dedik. Biraz uzak ama artık göründüğü kadar.
Hmm.
Şu an görünüyor mu ekranda? Hava mı görünüyor?
Aa, gö gö göğe çıktı biraz.
Gökyüzü mü görünüyor acaba dedim.
Ha, şimdi oldu. Şöyle bakınca görünmüyor.
<laughs> Biraz eğdir. Eğik çek.
Biraz daha üste çıkak da.
Ha, tamam.
Daha hakim bir yere.
Buradan da İskenderun manzarası böyle bir kısmı gözüküyor. Deniz görünüyor. Yeni yapılan toki evlerinin bir kısmı gözüküyor. Bunlar yeşil çatılı olanlar da eski toki evleri. Şöyle bir etrafı da paylaşalım videomuzda arkadaşlar. Etraf böyle. Şu an ormandayız.
Ne yapıyoruz?
<laughs> Harun da maşallah bayağı kuskus topladık.
Kuskusu.
Köklü köklü.
Saldırdık.
Aynen.
Beyazı pembesi.
Aha, karışık hepsi.
Oy.
Aman düştü. <laughs> Düşme kuskus. Bizimle kal.
Lazımsın.
<laughs> Değil mi?
Hmm. Tamam ben gideyim mi?
Tamam. Şöyle buralarda ormanlık işte, biraz buraya geldik.
Bak kendine düşüyor.
Gezelim dedik. Kuskus toplayalım dedik. Bir de sizlerle videomuzu paylaşalım dedik. Şöyle etraf bu şekilde. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni e, videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Takipte kalın. Böyle yürürken de birazcık sizlere gösterelim arkadaşlar kenarı, etrafı.
Mantar da bulsaydık tam olur.
<laughs> Değil mi?
Arıyorum da yemiş.
Mantar yok ama gözükmüyor şu an.
Domuzlar yemiş oradaki mantarlar.
Ha, tabii buralarda domuz falan da oluyor. Domuzlar yemiştir.
Ona bayılıyor, değişik hayvan ona.
He.
Vallahi mis gibi havası. Çam havası. Sağlıklı. Sağlıklı yaşam.
Buranın nefesini açıyor ama var ya.
Bakın burada da su birikintisi var. Kurbağa yavruları var içinde de. Artık gezimiz burada sonlanıyor arkadaşlar. Her şuradaki çiçeği de göstereyim.
Patya.
Evet, papatya. Bakın böyle dağ papatyası, sarı papatya.
O bayağı parlak. Onu da çalak mı?
Çok güzel duruyor.
Onu da sökeyim mi?
<laughs> Gerek var mı?
<laughs> Ek, ekiyorsan sökerim.
Kalsın dağda ya. Yok yok, boş ver. <laughs> Kuskus yeterli.
Kuskuslara bugün saldırı yaptı.
Yani buradan da manzara bu şekilde. Burası yol. Köye giden yol.